Finansman her halükarda önemli bir koşul geleceğin sağlığı için. Mutlaka olmazsa olmaz. Ama yapay zeka mı insan kaynağı mı dersek teknoloji devlerine göre yapay zeka. Yapay zeka genel cerrahlık yapacak, yapay zeka radyologluk yapacak, yapay zeka plastik cerrahi uzmanlığı yapacak. Yapay zeka her şeyi yapacak ve belki de insana gerek kalmayacak diyorlar. Ama bence insan kaynakları daha önemli. Çünkü hiçbir zaman bir insanın verdiği duyguyu, empati yeteneğini, vicdanı, ahlakı, iyi olma halini yapay zekaya öğretemeyeceğiz. Yaşlılarımıza kim bakacak? Ya da çocuklarımıza, miniklerimize. Geçen gün bir haber okudum. Amerika'da bir yeni doğan yoğun bakımda bir amca bebeklerin dedesi rolünü oynayıp senelerce yeni doğan yoğun bakımda yatan bütün bebekleri sevmiş, kucağında bakmış ve beslemiş. Ve o adamın dokunduğu bebekler çok çabuk iyileşip yoğun bakımdan çıkmışlar. Çok etkilendim. Yapay zeka bunu yapabilecek mi?